Hemen tıkla ve kanalımıza abone ol. Hem.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Cucu.
Merhaba Cucu.
Büyüteçle ne arıyorsunuz?
Karınca ailesini takip ediyoruz.
Nereye gittiklerini merak ediyoruz.
Bu ekmek kırıntısını ne yapacaklar acaba?
Kışa hazırlık yapıyorlar.
Evet pisi, karıncalar çok çalışkandırlar. Kışın soğuk havada aç kalmamak için yazdan yiyecek biriktirirler.
Ya. O zaman şimdi evlerine mi gidiyor karınca ailesi?
Bence öyle.
Karıncalar bir ağaç kovuğunda ya da toprağın altında yuva yaparlar pisicim. Yakınlarda yuvaya benzer bir şey göremedim ben ama.
Hmm. Bak, bizim çocuklar neyin peşindeler acaba? Ha, peynir mi arıyorlar yoksa? En iyisi onları takip edeyim. Bakarsın peynir bulurlar, ben de yerim. <laughs> Gak, gak.
Aa, piyano. İyi de piyanonun içinde karıncaların ne işi var, ne işi?
Piyano mu? O nedir pisi?
Piyano işte bu Pan. Piyano bir çalgı. Parmaklarla. Üstlerindeki bu siyah beyaz tuşlara basılarak çalınır. Ağır ve büyük bir çalgıdır.
Büyük olduğunu görüyorum. Karıncalar niye içine giriyor anlamadım.
Ben de anlamadım Pan.
Ay, sesi çok güzelmiş. Ben hemen hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekeyim şu piyanoya. Hayatıma hoş geldin piyano.
Siyah beyaz tuşlarıyla sesi eşsiz piyanoya yuva yapmış karınca. Piyano büyük gelir onlara. Do re mi basa basa şarkılar söyle piyanoyla. Büyük olmasına bakma, notalar sığmaz piyanoya. <laughs> Merhaba sevgili karınca kardeş.
Merhaba.
Merhaba.
Bu piyanonun içinde ne yapıyorsunuz karınca?
Kış yaklaşıyor, yuva yapmamız lazım.
Sizin kuytu bir yerde yuva yapmanız gerekmez mi?
Başka yer bulamadığımız için bu piyanoyu seçtik biz de.
Size yuva yapacak bir yer bulalım o zaman.
Bizim eve gelseler mi acaba?
Aileni sormadan karınca ailesini davet etmemelisin Pan. Ailen uygun olmayabilir.
Evet, haklısın. Peki ne yapacağız?
Kuytu bir yer bulmalıyız.
Ya da biz kuytu bir yer yapmalıyız.
Evet, karınca ailesi için yeri oyarak onlara bir yuva yapabiliriz.
Bu harika bir fikir ama yeri nasıl oyabiliriz ki?
Aa.
Hmm, düşünelim.
Aa işte yardıma ihtiyaçları var. Hemen arkadaşlarımın yanına gitmeliyim. Guak. Merhaba Pisi. Merhaba Pan. Guak.
Kara karga merhaba.
Kara karga, hiç seninle uğraşacak durumda değiliz. Çok önemli bir sorunumuz var.
Hiç kibar değilsin Pan.
O da hep yaramaz ama.
Deminden beri sizi izliyorum.
Bizi mi izliyorsun? Neden?
Peynir aradığınızı düşündüm de o yüzden.
Bak demiştim sana değil mi Pisi? Bizim karga yaramazdır diye.
Kara karga yaramaz ama aynı zamanda da yardımsever. O bizim dostumuz Pan.
Haklısın Pisi. Sizi böyle görünce arkadaşlarıma yardım etmeliyim dedim, geldim Guak.
Hayret.
Bu piyanonun senin yuvan olduğunu bilmiyorduk. Çok özür dileriz örümcek kardeş.
Hemen gidin buradan ve bir daha da asla geri geleyim demeyin, tamam mı?
Yeri oymamız ve karıncalar için orayı yuva yapmamız lazım.
Ben gagamla deneyebilirim.
Anladın mı?
Hı?
<laughs> Guak.
Harika. Aa, bu yuva bence harika görünüyor.
Bence de, bence de. Ama, ama karıncalar.
Ee, karıncalar nerede?
Karınca, karınca kardeşler neredesiniz?
Yoklar.
Hay Allah, nereye kayboldular ki?
O kadar küçükler ki nasıl bulabiliriz onları?
Büyüteçlerimizi arayalım mı?
Evet, hadi arayalım.
Karınca kardeşler.
Karınca kardeşler, size yuva yaptık biz. Neredesiniz? Aa, karınca kardeş, sen de mi şu kendilerine yuva arayan karıncalardan mısın?
Yuva arayan mı? Hayır, benim yuvam var. Bak burada hem de.
Aa,
Karıncalar, güzel yuvasız karıncalar neredesiniz?
ben bulamadım.
Ben de iyice baktım ama yoklar.
Ben de bulamadım.
Kendilerine başka bir yuva bulmuş olabilirler mi? Ne dersiniz?
Ee, olabilir tabii.
Aa, ses duyuyor musunuz?
Evet, birileri yardım istiyor.
Şu taraftan geliyor.
Buralardan bir yerden geliyor ama...
Buradayız, buradayız, kurtarın
Kurtarın diyor.
Ay.
Bu ses kiminse kesin zor durumda.
Nereden geliyor bu ses? Çıldıracağım şimdi.
Sakin olun, sakin olun. Bir duralım. Bizi duyuyor musunuz?
Evet, duyuyoruz pisi.
Aa, beni tanıyor. Siz kimsiniz?
Biz yuva arayan karıncalarız.
<laughs> Bulduk onları, bulduk.
Bir dakika Pan. Zaten bulamadık. Bizi nerede olduğunuzu anlatmaya çalışır mısınız? Sesinizi duyuyoruz ama sizi göremiyoruz.
Biz de hiçbir şey göremiyoruz. Burası çok karanlık. Üzerimize de bir şey düştü. Hepimiz onun altında kaldık. Çok karanlık.
Ay, neyin altında olabilirler ki? Hemen bakalım.
Burada yok.
Burada da yok. Yoksa... He he, buldum buldum.
Sonunda buldum.
Çok teşekkür ederiz size.
Yaşasın, bulduk onları.
Yaşasın, kurtulduk, kurtulduk.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Flüte mi? Piyanoya mı? Mızıkaya mı? <laughs> Evet doğru, piyanoya, harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi alın, kendinize harika bir piyano çizin. <laughs>